Bengü Türk ekranlarından mutlu hafta sonları. Ben Elif Sönmez, Deprem Gerçeği programıyla karşınızdayız. Efendim bu hafta AFAD'ın geçtiğimiz günlerde yayınladığı deprem haritası güncelledi ve güvenli iller noktasına dikkat çekilmişti. Bunu konuşacağız bu hafta. Buna bir parantez açacağız. Öte yandan deprem yönetimine bir parantez açacağız. Deprem ve afet yönetimi uzmanı doçent doktor Bülent Özmen bizlerle. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Şimdi bu deprem haritası güncellendi hocam. Buna bir buradan bir başlayalım. Güvenli diyebileceğimiz iller, bölgeler var mı? Çünkü bunun üzerinden dezenformasyon içeren birçok haberle de karşı karşıya kalıyoruz. Akabinde şunu da biliyoruz. Biz bir deprem ülkesiyiz. Her an her yerde bir depremle karşılaşabiliriz. Ancak güvenli denilen bölgelere bir parantez açtığımızda bu güvenli bölgenin altını çizerek aslında konuşmakta fayda olacak. Böyle bir bölge mevcut mudur? Ki zira Ankara'ya da bu noktada güvenli bölge deniliyordu. Karadeniz bölgesine de dikkat çekiliyor. Ancak zaman zaman o noktalarda da depremlerin yaşandığını, hissedilebilir depremlerin yaşandığını görebiliyoruz. Siz neler söylersiniz?
Yani aslında öncelikle sorunuz için teşekkür ediyorum. Gerçekten çok önemli bir konuya değinmiş oldunuz. Çünkü bu geçtiğimiz günlerde medyada işte AFAD'ın yeni deprem risk haritası yayınladığı, birçok ilin riskinin düştüğü veya arttığı yönünde haberler yer aldı. Bu haberlere biz baktığımız zaman bunlarda değiştirilmeye muhtaç bazı bilgilerin olduğunu görüyoruz. Öncelikle sorunuzdan yararlanarak da kamuoyuna bir şekilde yanlış şekilde yansıtılan bazı bilgileri de hani sizin aracılığınızla düzeltme şansı böylece yakalamış olduğumu düşünüyorum. Aslında AFAD yeni deprem tehlike haritasını 18 Mart 2018 tarihli resmi gazetede yayınladı ve bu 1 Ocak 2019 tarihinde yürürlüğe girdi. Yani o tarihten bu yana herhangi bir yeni yayınlanan Türkiye'nin yeni deprem tehlike haritası yok. En son yayınlanmış harita bu. İşte üzerinden 6 yıl kadar zaman geçti. Ama habere baktığımız zaman sizin de vurguladığınız gibi sanki yeni yayınlanmış, daha geçtiğimiz günlerde yayınlanan yeni bir haritaymış gibi kamuoyuna yansıtıldığı için de herkes sanki yeni bir harita yayınlanmış algısına kapıldı.
Yine biz bu medyada yayınlanan haberlere baktığımız zaman tehlike ve risk kavramlarının da karıştırıldığını görüyoruz. Bu ikisinden tamamen farklı çalışmalar aslında. Bizim şu anda ekranda gördüğümüz veya bu bir önceki harita aslında bu 1996 yılında yayınlanmıştı ve 1 Ocak 2019 tarihinde yürürlükten kalkan eski haritayı görüyoruz şu anda. Yani bu haritalar aslında deprem tehlikesini gösteren haritalar. Hiçbir şekilde riskle ilgili bize bilgi vermiyorlar.
Hı hı.
Yani tehlike bir deprem oluştuğu zaman belirli uzaklıklarda yapıları ne şekilde sarsacağıyla ilgili, bize depremin yapıları ne şekilde sarsacağıyla ilgili bilgileri veren haritalardır. Biz bunlara deprem tehlike haritaları diyoruz. Eğer bu haritalara biz deprem risk haritası diyebilmemiz için mutlaka ama mutlaka işte can kaybına, yaralanmaya, binaların ne kadarın yıkılacağına, hastanelerin, okulların hasar görüp görmeyeceği gibi bilgiler de bu haritanın üzerine ilave edilip açıklanırsa biz buna anca o zaman deprem risk haritası diyoruz. Dolayısıyla bir şekilde bu kamuoyuna yanlış anlaşılacak şekilde yansıtılmış olan bilgileri de sizin aracılığınızla düzeltme şansı böylece yakalamış olduk. Tabii bu 1 Ocak 2019 tarihinde yürürlüğe giren haritayla beraber aslında Türkiye'nin deprem tehlikesinde, deprem tehlike parametrelerinde önemli değişiklikler olduğunu görüyoruz. Yani eskiden biz deprem haritalarını deprem bölgeleri haritası diye sınıflandırıyor idik, isimlendiriyor idik ve ülkemizi birinci, ikinci, üçüncü gibi bölgelere ayırarak da ifade ediyorduk. İşte birinci derece deprem bölgesi altında, ikinci derece deprem bölgesi altında gibi. Fakat AFAD bu konularda çok radikal değişiklikler yaparak 1 Ocak 2019 tarihinde deprem tehlike haritasını artık bölgeleme olayından çıkardı ve interaktif olarak hizmete sunmuş oldu. Yani e-devlet şifresi olan herkes bulunduğu yerin, yaşadığı binanın deprem tehlikesiyle ilgili parametreleri buraya girerek öğrenebilmekte. Ve bölgeleme diye böyle olunca da interaktif olarak hizmete sunulduğu için de her yer için girilip bir parametre değerin öğrenilmesi gerekiyordu. Yani eskiden bölgeleme diyorduk, şimdi bu şekilde oldu.
Evet.
Bir de yani eski haritayla 1996 yılında yayınlanan ve az önce sizin ekrana yansıtmış olduğunuz harita ile yeni haritayı kıyasladığımız zaman da birçok ilin deprem tehlikesinin bu yeni haritayla beraber değiştiği de ortaya çıkmış oldu. İşte 6 ilin Aksaray'dır, Trabzon, Rize gibi 6 ilin deprem tehlikesi yükseldi. 46 ilin de deprem tehlikesi düşmüş oldu bu yeni haritayla beraber.
O illere bir parantez açtığımızda hocam.
Özellikle işte Evet, yani bu illere tabii biz haritada aslında verilen değerler, hani 46 ili burada tek tek saymak tabii mümkün olmayabilir.
Bölge olarak baktığımızda.
Bölge olarak baktığımızda işte Ardahan'dır, Çanakkale'dir, ne bileyim Adana'dır, Eskişehir'dir, böyle önemli şehirlerin, Bursa'dır, deprem tehlike parametrelerinin yeni haritayla düştüğünü görüyoruz. Fakat bu bize şöyle bir yanılgıya da neden olmasın. Yani bu deprem tehlike parametresi dediğimiz parametreler sağlam zemin üzerindeki binayı olası bir depremin ne şekilde sarsacağıyla ilgili bize bilgileri veriyor. Buna biz zemin özelliklerini kattığımız zaman ve binanın deprem açısından dayanıklı olup olmadığını değerlerini de kattığımız zaman bu parametreler tabii azalabiliyor, artabiliyor. Olaya bu şekilde bakmak lazım. Bir de ülkemizde yaşanan...
Yani şunu söyleyebiliriz değil mi hocam? Aslında bizim güvenli bölge dediğimiz noktalarda deprem olabilir ancak bu depremlerde sismik hareketlilik daha az diyebiliriz değil mi? Bu şekilde bir sınıflandırılma yapılabilir.
Evet, kesinlikle tam da ben de onu ifade etmeye çalışıyorum. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz harita bu 1 Ocak 2019 tarihinde yürürlüğe giren ve halen değiştirilmeden Türkiye'de kullanılmaya devam edilen harita. Burada en koyu renkle görmüş olduğunuz yerler deprem tehlikesi en yüksek olan yerleri gösteriyor. Açık olan yerler ise deprem tehlikesinin düşük olduğunu gösteriyor. Fakat depremin mesafe tanımadığı gerçeğini biz biliyoruz. Yani dolayısıyla da açık renkte bulunan yerler bizim deprem tehlikemiz düşük. Dolayısıyla biz bina deprem yönetmeliğine uymayalım, zemin etüdümüzü yaptırmayalım, deprem tehlike haritasında verilen parametrelere uymayalım gibi yanlış bir algıya kapılmasınlar. Çünkü deprem mesafe tanımayabiliyor.
Kendisinden uzak bir noktada meydana gelen deprem, zemin özelliklerinin özellikle alüvyon zeminlerde deprem dalgalarında büyütme etkisiyle binaları yıkabiliyor. İzmir'de değil mi, bunu hatırlayalım. Çok somut bir şekilde bu örneği yaşamıştık.
Evet.
Aslında İzmir'de olan bir deprem yoktu. Bu Sisam Adası'nın hemen kuzeyinde. İzmir'in yaklaşık 75 kilometre uzağında meydana gelen 6.6 büyüklüğündeki bir deprem kendisine yakın yerlerde herhangi bir önemli hasar yaratmazken kendisinden 75 kilometre uzaklıkta İzmir Bayraklı'da çok ciddi şekilde binaların yıkılmasına ve 117 vatandaşımızın hayatını yitirmesine neden oldu. Dolayısıyla bütün biz bu haritalara bakarken bu gözle bu şekilde bakmamız ve yürürlükte olan bina deprem yönetmeliği ve zemin etüt raporlarını da sağlıklı bir şekilde ortaya koyduktan, oradaki parametrelere, standartlara uyacak şekilde de yapılarımızı, binalarımızı yapmamız gerekmekte.
Hı hı. Peki hocam şimdi şuna da bir parantez açalım. Önemli noktalara temas ettik aslında. Şimdi birçok dezenformasyon içeren haberle karşı karşıya kaldık. Özellikle deprem haritasına ilişkin. Şimdi burada şunu ifade ettik. Güvenli diyebileceğimiz bir bölge ya da il olarak basında baktığımızda depremin daha yoğunlukta değil de sismik hareketlerin daha az olduğu ancak o noktalarda depremlerin yaşanabileceğinin altını çizelim istiyorum. Çünkü en düşük işte bunlara rakam da verilmişti hocam, hatırlayacak olursak. Siz de işte konuşmanızın başında da değindiniz. 23 il güvenli, işte atıyorum 15 il güvenli, bunu illere dikkat edin. Bunlar biraz da korku ve paniğe de sevk eden durumlar. Bununla ilgili olarak ekstra eklemek istediklerimiz varsa buna da bir parantez açarak devam edelim hocam.
Tabii bu aslında biraz yanıltıcı oldu. Yani 23 ilin deprem tehlikesi düştü, diğerlerinin arttı gibi söylem, bu tehlikesi düştü diye ifade edilen illerde deprem risklerinin azaltılmasıyla ilgili çalışmaları da sekteye uğratma imkanı da doğuyor. Yani dolayısıyla da zincirleme bunun etkileri çok olabiliyor. Yani orada sayılan illerde aslında riski düştü diye bir şey ifade etmek son derece yanlış.
Hı hı.
Örneğin Ankara burada gösteriliyordu. Başka iller de vardı. Şimdi tek tek hepsi aklımda değil ama bu illerde tehlikenin düştüğünü, özellikle risk diye, yani riski de yanlış bir şekilde kullanılmıştı burada. Yani düşen bir şey olmadığını, Türkiye'mizin tamamına yakınının deprem tehlikesi altında olduğunu, Biz şu anda yeni deprem tehlike haritasında gördüğümüz koyu kırmızı renkle ve diri fay hatlarına uzakta olsak bile deprem tehlikemizin eğer yürürlükte olan kurallara uymadan yapılarımız yapıldı ise, zemin etütlerine uymadı isek, jeolojik anlamda sorunlu olan yerlerde bulunuyor isek de hiçbir şekilde deprem tehlike ve riskimizin düştüğünü ifade etmemiz mümkün değil.
Hı hı.
Türkiye'nin tamamına yakınının deprem tehlikesi altında olduğunu ifade edebiliriz. Bunu da ne şekilde söyleyebiliriz? İşte hiç Rize'de değil mi? Geçtiğimiz yılın sonlarına doğru Rize'de bile hiç deprem olmayan denilen yerde depremler oldu.
Evet.
Ankara yine çoğu zaman deprem açısından tehlikesi ve riskinin düşük olduğu ifade edilir. Halbuki geçtiğimiz yıl içinde de Ankara ve yakın civarında da Etimesgut'ta, işte Akyurt'ta böyle Ankara'mızın hemen hemen herkes tarafından hissedilen depremleri oldu.
Evet.
Dolayısıyla bu gerçeklerden yola çıkarak Türkiye'mizin de 550'ye yakın deprem üretme potansiyeli olan fayla örümcek ağı gibi kaplandığını düşünürsek Türkiye'mizin tamamının deprem açısından tehlikeli olduğunu rahatlıkla ifade edebiliriz. Fakat şu da vatandaşımızı, halkımızı korkutmasın. Yani deprem tehlikesini biz yüksek olsa bile deprem riskini binalarımızı depreme dayanıklı bir şekilde, zemin etütlerine, zeminine uygun bir şekilde, jeolojik özelliklerine uygun bir şekilde yapılarımızı yaparsak, tehlikemiz yüksek olsa bile biz hiçbir şekilde o depremden hasar görmeden veya binamız yıkılmadan, herhangi bir can kaybına uğramadan da kurtulma şansımız var. Yani bize bilim bu şansı veriyor. Biz her depremden sonra neyi konuşuruz? Hep yıkılan binaları, hayatını kaybeden insanları konuşuruz.
Evet.
Halbuki yıkılan ve hayatını kaybeden insanların yanı sıra o bölgede çok sayıda yıkılmadan ayakta kalan yapıların, binaların olduğunu da biliyoruz. Dolayısıyla deprem bilimi, inşaat mühendisliği bilimi bize depreme dayanıklı bina yapma yeteneğini de, kabiliyetini de vermiş. Yani tehlikeden zorunluluğu da tabii yasal olarak da mutlaka işte yapı denetim sistemimiz var, bina deprem yönetmeliğimiz var, deprem tehlike haritamız var.
Zorunluluğu da aslında. Hı hı.
Zemin etüt raporları formatı var. Bunlar hep yasal olarak standartları belirlenmiş ve Türkiye'de yapılacak bütün yapıların da bu standartlara uygun olacak şekilde yapılması gerekmekte. Eğer biz burada belirtilen kurallara sıkı bir şekilde uyar isek de binalarımız depremden yıkılmaz. Dolayısıyla da herhangi bir can kaybına neden olmadan da tehlikemiz yüksek olsa bile riskimizi azaltarak da daha az kayıplarla olayların üstesinden gelmiş oluruz.
Hı hı. Peki bu dezenformasyonun önüne nasıl geçebiliriz hocam? Şimdi çok önemli noktalara temas ettik. Şöyle ki işte güvenli diyebileceğimiz bir, aslında ez cümle güvenli diyebileceğimiz bir nokta yok. Şimdi asrın felaketinde de örneklerini de gördük. 11 ili etkiledi bu deprem. Yani eğer sismik hareketlilik daha az olsa bile o noktada diğer yakınında bir bölgede meydana gelen depremden ciddi sonuçlarla, eğer yönetmeliğe uygun değilse bina yapıları, ciddi sonuçlarla da karşı karşıya kalınıyor değil mi? Bunun en örneğini Kahramanmaraş depremlerinde, asrın felaketinde görmüş olduk bizler de.
Kesinlikle. Tabii bu tür dezenformasyonla mücadele etme konusunda sizin gibi hani yayıncılara ve böyle kanallara ihtiyaç var. Yani doğru bilgileri medya aracılığıyla kamuoyuna çok sık aralıklarla, bıkmadan, uzanmadan benzer şeyleri söylüyor olsak bile bunları sürekli tekrarlamak lazım. Doğru insanlarla, doğru kanalların aracılığıyla. Hani bu yüzden de siz de bu çalışmalara katkı verdiğiniz için teşekkür etmek isterim gerçekten. Çünkü biz bunları zaman zaman derste anlatıyoruz veya farklı bölgelerden davet edildiğimiz zaman da konferanslar şeklinde kamuoyuyla paylaşıyoruz. Buralara gelen insan sayısı kısıtlı oluyor. Özellikle medya aracılığıyla seyircisi bol olan kanallarla şimdi biz yayın yaptığımız zaman daha sonra bu farklı kanallara da koyuluyor, tekrar seyredilebiliyor. Milyonlarca insana ulaşma şansımız oluyor. Bu yüzden hani kötü bilgiyle, dezenformasyonla mücadele etmenin tek ve tek yolunun da bu olduğunu, yani onları yasaklayamayacağımız, önleyemeyeceğimize göre bir şekilde bir kanalda bu şekilde yayın yapılıyor. Bunları doğru bilgiyle, çok sık aralıklarla, doğru insanlarla bu bilgilerin kamuoyuna ulaştırılmasının sağlanması bence dezenformasyonla mücadelenin en önemli ayaklarından, en önemli adımlarından birisi olduğunu söyleyebiliriz.
Ki siz hocam deprem gerçeğiyle ilgili bir kitap da hazırlamıştınız değil mi Süleyman Hoca ile birlikte?
Evet, biz Gazi Üniversitesi'nde aslında yürütmüş olduğumuz bir proje kapsamında Türkiye Cumhuriyeti tarihinde yayınlanmış olan bütün resmi deprem bölgeleri ve tehlike haritalarını ve bina deprem yönetmeliklerini bir araya getirdik.
Hı hı.
Biz bu çalışmayı yapana kadar maalesef özellikle geçmiş tarihli deprem tehlike haritaları, deprem bölgeleri haritaları ve bina deprem yönetmelikleri ile ilgili bilgilere ulaşılamıyor idi. Biz bunları işte Cumhuriyet Arşivi, bütün kamu kurum kuruluşlarının kütüphaneleri, arşivlerini tarayarak gün yüzüne çıkarmış olduk. Bu çalışmanın çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani Gazi Üniversitesi'nin desteğiyle de biz bunu ortaya koymuş olduk. Bu şu açılardan önemli. Yani Türkiye'de çok sayıda hem yeni yapılan bina varken eski tarihli de çok sayıda bina var. Deprem olduğu zaman da bazı binalar yıkılıyor. Bu yıkılan binalarla ilgili de hukuksal sıkıntılar olabiliyor. Yani insanlar mahkemeye veriyor müteahhiti, belediyeyi, ilgili kamu kurum kuruluşlarını. Bu mahkemede doğru kararların verilebilmesi için de mutlaka ama mutlaka o binanın hangi tarihte yapıldığı, binanın yapıldığı tarihte hangi deprem bölgeleri haritası yürürlükteydi ve hangi bina deprem yönetmeliği yürürlükte olduğu bilgisine ulaşmak lazım. Çünkü orada o binanın nasıl yapılacağı ile ilgili kurallar ortaya konulmuş durumda. Hakimlerin, savcıların doğru kararlar verebilmesi için bu çalışma son derece önemli. Bunun yanı sıra Türkiye'de kentsel dönüşüm çalışmaları son sürat yürüyor ve çok çok önemli. Kentsel dönüşüm çalışmalarında da özellikle riskli binaların, riskli yapıların belirlenmesi konusunda da yine bizim ortaya koymuş olduğumuz bu bilgilerin de mutlaka ama mutlaka kullanılması gerekmekte.
Hı hı.
Sigorta belirlerken hani deprem sigortası, afet sigortası da gündemde biliyorsunuz, DASK kapsamında bunları yapıyoruz.
Evet.
Sigorta primleri belirlenirken de yine eski haritalara ve bina deprem yönetmeliklerine de ihtiyaç var. Bu açıdan da biz bunları bu kitap sayesinde ilk defa ortaya çıkarmayı da başarmış olduk.
Peki.
Artık kamuoyuna da mal olmuş oldu.
Evet. Çok teşekkür ederim hocam katkılarınız için.
Ben de teşekkür ederim. Kolaylıklar dilerim.
Çok sağ olun. Efendim biz ayrılan sürenin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Deprem ve Afet Yönetimi uzmanı Doçent Doktor Bülent Özmen bizlerleydi. Saat başında gelişmelerle sizlerle olacağız.